Bugün sizlerle bilimsel araştırmalardan, yeni keşiflerden falan biraz uzaklaşıyoruz. Bugün benim çocukluğuma iniyoruz. İki haftadır video atmadığımın farkındayım ve biraz konu dışı bir video yapmak istedim. Sanırım bu başlamak için iyi bir konu. Başlıktan da gördüğünüz üzere konumuz dinozor oyunlarıyla olan anılarım. Baştan söyleyeyim, ben tarayıcı oyunları haricinde dinozor oyunlarının çok popüler olan oyunlarını oynadım. Yani kenarda kalmış işte Primal Carnage falandır. Onları oynamadım, deneyim etmedim. Dolayısıyla çok kısıtlı bir kataloğum var ve bu videoda onu duyacaksınız. Daha önce de söylediğim gibi dinozorlara merak salmamı sağlayan olayın ne olduğunu hala bilmiyorum. Ama dinozor oyunlarıyla olan ilk anılarımı hatırlıyorum. O yüzden burada anlatabilirim. Her şey günümüzden çok önce başlıyor. Yaklaşık sekiz dokuz yıl kadar önce. Ben o zamanlar altı yedi yaşında ilkokula yeni başlamış bir çocuktum. Bilgisayar o zamana kadar evimizde bulunan ve sadece babamın açtığı oyunları oynayabildiğim bir cihazdı. Ancak okuma yazma öğrenmek benim için çok yeni kapılar açtı. İnternette bir şey aratmak diye bir şey keşfetmiştim mesela. Ve o zamanlar Google'a dinozor yazıp çıkan her şeye bakarak bütün günümü geçirebiliyordum. Ve tabi buna oyunlar da dahil. İzlediğim bir çizgi film kanalının sitesinde dinozor oyunları vardı. Hikayemizin başı da burası. Eğer fotoğraflarını bulabilirsem kenara köşeye bir yere koyarım. Bu kısmın tek amacı etraftaki dinozorlara bakmaktı sadece. Dinozorlarla herhangi bir şey yapamıyordunuz. Sadece bakabiliyordum ama bu bakmak bile benim için çok keyif vericiydi. Yani sonuçta sevdiğim bir alan vardı ve o alanda bilmediğim yeni şeyler görüyordum. Her ne kadar o zamanlar araştırmasam da sadece görmek bile bana yetiyordu. O zamanlar YouTube'un yeni yeni geliştiği zamanlardı. YouTube kullanmayı da öğrenmiş birisi olarak tabii ki de dinozor merakımı YouTube'a da yansıtacaktım. Hayır, kanal açmaktan bahsetmiyorum tabii ki. YouTube'a girip YouTube'a da dinozor yazıp aratıp çıkan her şeye bakıyordum. Buna oyunlar, ufak çaplı belgeseller, videolar, her şey dahildi. Ve o zamanlar bu oyunu keşfettim. Jurassic Park Builder. Tabii o zamanlar henüz bu oyunun ismini okuyamıyordum. Sadece oyun bana çok etkileyici geliyordu. Ve bir ara bakmak üzere kenara koymuştum o zamanlar. Bakmam bayağı uzun zaman aldı. Ama oraya gelmeden önce diğer tarayıcı oyunlarından bahsedebilirim. Tarayıcı oyunlarını bilirsiniz. Yeri geldi mi eğlenceli olabilen ama çoğunlukla dandik oyunlardır. Ancak o zamanlarki Teflon için bunlar bile yeterince eğlenceliydi. Dinozorları koşturma, dinozor bakımı gibi oyunları oynayıp eğlenebiliyordum. Nasıl keşfettim bilmiyorum ama Dino Den'in sitesine girip oradaki bütün oyunları oynuyordum. İşte o zamanlar bütün günümü bununla geçirebiliyordum. Aradan çokça zaman geçti. Ben artık üçüncü dördüncü sınıfa giden bir çocuğum ve artık bir tabletim vardı. Tablet demek daha fazla teknolojiyle haşır neşir olmak demekti. Ve daha fazla oyun demekti. İşte o zamanlar Jurassic Park Builder'ı ilk defa deneyim ettim. O zamana kadar bu oyunun adını bile bilmiyordum ama önüme çıkması ona başlamama yetmişti. Ve ne diyebilirim ki? Harika bir oyundu. Dinozor besleyip savaştırabiliyordun. Bunlar bile o yaştaki Teflon için yeterliydi. Sonuçta dinozor vardı oyunun içinde. İçinde dinozor olan herhangi bir içerik kalitesi fark etmeksizin beni çekerdi zaten. Daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Jurassic Park üçü o zamanlar ilk defa izlemiştim ve hayran kalmıştım. İçinde dinozor olan gayet kaliteli bir iş vardı önümde.
Daha sonra kuzenimin bana Jurassic Park bir ve The Lost World'u izletmesiyle beraber daha da bağlandım. O zamanlar Jurassic Park Builder'a devam ediyordum ve seneye Jurassic World çıktı. Jurassic World'un çıkmasıyla birlikte gitmek için sabırsızlanıyordum. Ancak hesaba katmadığım bir şey vardı. Ben o zamanlar fazlasıyla tırsak bir çocuktum. Babam da Jurassic World'dan korkacağım gerekçesiyle beni filme götürmemişti. Ancak Jurassic World'e gidemesem de onunla ilgili bir içeriği tüketebiliyordum. Jurassic World The Game. Jurassic World The Game daha önceden oynadığım Jurassic Park Builder'ın daha gelişmiş bir versiyonu gibiydi. O zamanlarki tabletim zar zor bu oyunu açıyordu ama açtığı zamanlarda oynamak inanılmaz keyifliydi. Her şey daha çok gelişmiş, dinozor modelleri daha detaylı, sistemler daha iyi. Evrim mevzusunu kavramak için kendimi zorluyordum sürekli. Ve bu oyuna saatlerimi gömdüm. Günlerimi gömdüm. Haftalarımı gömdüm. Gömdüğüm zamanın haddi hesabı yok. Ama ne diyebilirim ki? O zamanki Teflon bundan eğlenebiliyordu. Onun için harika bir oyundu bu. Ben bu oyuna saatlerimi, haftalarımı, aylarımı gömmeye devam ederken bu kez Fallen Kingdom çıktı. Fallen Kingdom'a da sinemada gidemedim. Ancak Jurassic World'dakine benzer bir şekilde bu sefer elimde başka bir oyun vardı zannediyor olabilirsiniz. Ama olmadı. Ben o zamanlar bir şeyleri araştırma konusunda çok kötüydüm. Ve YouTube'da full Jurassic World The Game videosu izleyen birisi olarak bir gün YouTube'a girdiğim zaman ana sayfamda o videoyu gördüm. Videonun ne olduğunu tam hatırlamıyorum ama Jurassic World Evolution'la ilgili bir videoydu. Ve şaşa kalmıştım. Jurassic World Evolution'da ne ola ki? O ne ya? Acaba tabletim aşar mı diye düşünüp Play Store'da saatlerce Jurassic World Evolution arıyordum. Ancak hiçbir yerde bulamıyordum çünkü bir mobil oyun değildi. Bu sandığımdan çok daha büyük bir oyundu. Aradan biraz zaman geçmesiyle beraber bu sefer iki bin yirminin sonunda Epic Games Jurassic World Evolution'ı bedavaya verdi. Ve sonunda hayallerime kavuşmuştu diye düşünüyordum. Ancak hüsrana uğramam uzun zaman almadı. Fark ettim ki bilgisayarım oyunu kaldırmıyordu. İşte o zamanlar GeForce Now'ı keşfettim. Keşke GeForce Now sponsorluğum olsaydı. GeForce Now benim için inanılmaz bir şeydi. Yani bilgisayarımı kaldırmadığı oyunları oynayabilirdim. Bu hiçbir şeyin sınırı olmadığı anlamına geliyordu. Ben de bir saatlik bir saatlik aralıklarla Jurassic World Evolution'da tamı tamına yüz seksen saat bitirdim. yüz seksen saat boyunca hiç sıkılmadan bu oyunu oynayabiliyordum. Kazı yaparak yeni dinozorları açmak, sonra o dinozorları bir yere salmak ve kendi Jurassic Park'ını kurmak. Hem de bunu eskisinden bile daha iyi bir şekilde yapmak benim için inanılmazdı. Bu dünyanın en iyi oyunu olmalıydı. Harbiden de o zamanlar öyle geliyordu bana. Ne diyebilirim ki? İnanılmazdı bu oyun. O zamanlar İngilizcem olmadığı için ki hala yok, görevlerde ne yapmam gerektiğini anlamam uzun zaman alıyordu. Ama deneme yanılma yoluyla bir şeyleri çözebiliyordum. Ve o şekilde bile bu oyun inanılmaz keyif vericiydi benim için. Sadece dinozorların olması bile yeterliyken bunun üzerine bir ton şey koyabilmesi inanılmazdı. Benim Jurassic World Evolution oynamaya başlamamdan yaklaşık altı ay sonra E üç geldi. E üç yayınını izlerken bir anda onu gördüm. Çölümsü bir alanda koşuşturan otçul dinozorlar yoksa diye geçirdim içinden. Ardından bir pterozor geçti ve onu gördüm. Jurassic World Evolution iki. Bu oyunun çıkışına ne kadar sevindiğimi size anlatamam. Hiçbir şekilde Türkçe'de buna yetecek bir kelime yok. Ama inanılmaz hype'lıydım. Çıkan her yeni haber karşısında kafayı yiyordum. Yani çok basit bir mekanik olan şu an ekranda gördüğünüz özellik bile benim için inanılmazdı. Yeni dinozorlar geliyordu. Harika gözüküyorlardı.
Yeni özellikler, yeni animasyonlar, yeni savaş sistemleri, yeni oyun mekanikleri, her şey harika gibiydi. İnanılmaz hype'lıydım ve bu oyun için sabırsızlanıyordum. E üç sunumundan yaklaşık üç dört ay sonra Jurassic World Evolution iki çıktı ve çıktığı gibi satın aldım. Ve ne diyebilirim ki? Jurassic World Evolution'dan bile daha iyi bir oyundu benim için. Bu oyunu oynamaya hala devam ediyorum ve Jurassic World Evolution'dan çok daha fazla saat <laughs> gömdüm. Son tahminlerime göre iki yüz otuz saati geçmiş olmam lazım. Daha önce Jurassic World Evolution iki için bir inceleme planım vardı. Hatta metnin büyük kısmını bile yazmıştım. Ama çok uğraştırıcı olacağını düşündüm ve vazgeçtim. Ancak ufak bir şeyler söylemek gerekirse, en başta dinozorların kendi aralarındaki animasyonları gayet ilgi çekici geliyordu ama bir süre sonra çok tekrar biniyor. Chaos Theory modları falan gayet güzeldi. Ki hala da arada açıp oynuyorum dediğim gibi. Ve Sandbox modunda ekosistem gibi bir şey kurmak şu anda en keyif aldığım şey. En başta da dediğim gibi dinozorlar benim hayatımda çok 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 fazla büyük bir alana sahipler. Ve sevdiğim oyunlarla dinozorları birleştirmek benim için inanılmaz bir şeydi. Dolayısıyla dinozor oyunları da hayatımın çoğunda bendelerdi. Bu da onlarla olan anılarımı içeren bir video. Biraz konu dışı ve bilimsel araştırmalardan falan uzak bir video yapmak istedim. Ara ara böyle anı videoları atarım belki. Yorumlara sevdiğiniz dinozor temalı oyunları yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.